Evet sevgili öğrenciler, değerli veliler, kıymetli meslektaşlarım. Bugünkü başlığımız 7 yıllık LGS tarihine bir yolculuk. Dün yayınladığım bakın bu video çok ilgi gördü. 15 Haziran 2025 LGS günü önünüze gelecek ABCD kitapçık türlerinden saat 9.20 ve 11.20'de, yani sınav başlangıcının 10 dakika önce belirleneceği video çok ilgi gördü. Bu konuda gelen mesajlara teşekkür ediyorum. Bakın bugün de sevgili öğrenciler 7. sınıflarda burslulukta birinci olan Sibel hem çalışma programı hem de yayınlarımız konusunda çok güzel mesajlar vermiş. Ona da teşekkür ediyorum. Bu yılda 2025 LGS öğrencisi, o da birinci olmak istiyor. Sevgili öğrenciler, 7 yıllık LGS tarihinde bakın neler olmuş. LGS ilk yıl 2018 yılında başladı. 2018 öğrencileri o aralığın sonu ocağın başında LGS adını duydular. 5-6 aylık bir çalışma programı, bir kez yayınlanan örnek sorularla sınava girdiler ve sınav farklıydı. İlk defa yapılmıştı ve 18 kişi Türkiye'de birinci oldu. Bakın Türkiye birincileri sayısı LGS'nin zorlukları hakkında bize bilgi verir. Hemen ertesi yıl bakan değişikliği oldu. Sevgili öğrenciler 2019'da 565 kişi Türkiye birincisi oldu. Bakın 18 565 kişiye yükseldi. Çok zor bir sınav değildi. Ama 2020 yılı sevgili öğrenciler pandemi yılı, tek dönem konuları olan bir sınav. 181 kişi birinci oldu. Sorular seçiciydi. Pandemi yılı olduğu için herkes sınavı kolay bekliyordu. Çünkü online eğitimin ön planda olduğu bir yıldı ve başladığı bir yıldı. Sorular Türkçe'de de bakın ilk defa Türkçe'de ağırlık bu yıl başladı. Gelelim 2021 yılına. Pandeminin devam ettiği bir yıl, online eğitimin devam ettiği bir yıl. Öğrenciler bu sınavda yine sevgili öğrenciler çok zorlandılar ve başlıklar atıldı. Bakın başlıklar nasıldı biliyor musunuz sevgili öğrenciler? Bakın 2021 LGS'de bakın sınavdan bir gün sonra LGS'de matematik ağlattı. Öğrenciler çok zorlandı. Matematik testinde sevgili öğrenciler %50 çok zor sorular vardı. İşte ben sevgili öğrenciler ilk yaptığımız Türkiye geneli bir sınavımızı 2021 zorluğunda yaptık bu yıl. 7 tane Türkiye geneli sınavı yapacağım ve bunu bakın 2 tane sınavı böyle yapmayı planlıyorum. Şimdiden size vurgulamış, hatırlatmış olayım. 2022 LGS'de bakın 193 kişi birinci oldu. Benim için bu LGS En ideal bir LGS'ydi. 2022 ile 2024'ün bazı derslerde zorlukları değişkenlik gösterdi ama zorluk bakımı yakın bir sınav sevgili öğrenciler. Bu 2022 en ideal sınavdı bence. 2023'te 562 birinci çıktı. Deprem yılı. Milli Eğitim Bakanlığı da özellikle matematik testinin kolay olacağını söylemişti. Yine burada Türkçe ve fen ağırlığını hissetti ama matematik testi öğrencilerin beklediğinden ve öğretmenlerin beklediğinden daha kolay geldi. Ben böyle bir sınav 2025'te Türkiye'de olağanüstü bir durum olmazsa beklemiyorum. Ama 2024 sınavı sevgili öğrenciler 352 tane birinci çıkardı. Bakın sevgili öğrenciler, 2018'den başlayıp 2024'e gittiğimiz zaman LGS zorlukları ve Türkiye birinciliklerin değişken olduğu bir sınavdı. Ben 2025 LGS'ye girecek öğrencilere 15 Haziran'da 2025 LGS'ye girecek öğrencilere işte bu LGS tarihi yolculuğunda olduğu gibi farklı zorluklarda 2020'ler, 21'ler, 22'ler, 24 sınav zorluklarını hem yayınladığımız kaynaklarda, sarmal branş denemelerimizde, 12'li genel değerlendirmelerimizde sevgili öğrenciler, hem de Türkiye geneli sınavlarında biz bunları sizlere göstermek zorundayız. Bunun özellikle altını çiziyorum. Bakın sevgili öğrenciler, 12'li genel değerlendirmemizi alan öğrenciler şunu söylüyorlar bana. Hocam bir denemede mesela matematikten 14 yaptım ama bir denemede matematikten 18 yaptım. Bu farklılık ne? İşte sevgili öğrenciler bakın 7 yıllık LGS tarihinde farklılıklar var. Hem Türkiye dereceleri sayıları bakımından hem de derslerin zorluğu bakımından biz 2025 LGS'de hangi yıla benzeyeceği konusunda size birazcık ipuçları verdim. Ben 22-24 ayarı bekliyorum ama biz sizlere her sınav zorluğunu gerek hazırladığımız yayınlarda, bakın 12'li genel değerlendirmelerde, branş denemelerinde göstermek zorundayız. Teknik açısından da göstermek zorundayız. Bir bakıyorsunuz ki bazı denemelerde sevgili öğrenciler yıllarda paragraf tarzı sorular çok yoğun geliyor. Bazen bakıyorsunuz sevgili öğrenciler bu tip öncül sorular çok yoğun geliyor. İşte bize, sizlere farklı yılların zorluklarını içeren ve teknik olarak da farklı olan modelleri size göstermek zorundayız. Çünkü sınav 9.30'da 15 Haziran'da ve 11.30'da olduktan sonra her şey bitmiş oluyor. Ama size en doğru Açıklayıp ama bunları sınavdan önce ve özellikle de sene başından söylüyorum. Bu konuda 34 yıllık tecrübem var. LGS ve ondan önceki merkez sınavlarla ilgili bu konuda sevgili öğrenciler mutlaka kendi ölçme değerlendirme sisteminizi kurarak, kendi kaleminizi kullanarak, bakın bu benim için çok önemli. Bakın aynen burada Sibel'in yaptığı gibi, bakın bu video beni çok etkiledi. Notlarını alıyor, doğru yanlışlarını bakın bakıp aynı zamanda en sonda bakın kendi bakın tiklerini koyup ve yapamadığı sorular üzerinde duruyor. Bu beni oldukça tam bir kendi sistemini kurmuş LGS öğrencisi. Aynı sistemi sevgili öğrenciler, bakın 4 yıl içinde sınav sisteminde bir değişiklik olmayacağını söyledim. Bu konuda hem bakın seneye girecek 2026 LGS öğrencileri, 6. sınıflar 2027 LGS öğrencileri kendi ölçme değerlendirme sistemlerini kursunlar. Bu çok önemli. Gerek soru bankalarımız, bakın çok velilerden mesaj geldiği için gerek soru bankalarımız, gerekse de sarmal branş denemelerimiz, gerekse de 12'li genel değerlendirmelerimiz tamamen sevgili öğrenciler, öğrencilerin kendi ölçme değerlendirme sistemini kurmaları için hazırlandı. Çünkü LGS böyle bir sistem. Sözel ve sayısal kitapçıklardan oluşan, soruların zorluk başlangıç dereceleri farklı olan bir sınav. Öğrencinin hem MEB'in sınav diliyle hem de MEB'in o anki sınav tekniğini yıl içinde kendi öğrenmeli. Sevgili öğrenciler, bugünkü çekimimizin başlığı 7 yıllık LGS tarihinde yolculuk. 7 yıllık süreçte LGS'nin zorluklarını anlattım. Çekimlere devam edeceğim. Size ilginç konularda, teknik ve refleksinizi geliştirecek konularda bilgi vereceğim. Ama hep sevgili öğrenciler, ilkemiz MEB'in kılavuzu, bilinçlenmemiz ve MEB'in Ölçme ve Değerlendirme Sınav Hizmetleri Müdürlüğü'nün hazırladığı mantıkta soruları size yıl içinde göstermek. Sizi seviyorum. Çekimlere devam.